Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Reyhan. Bugün sizlerle birlikte bu üstümde görmüş olduğunuz elbiseyi yapıyoruz. Daha doğrusu yapmaya çalışıyorum. İlk defa kendime kıyafet dikiyorum. Kimono'dan sonra. Kimono daha basitti yani. Hiç kumaş atmıyordu. Çok daha basitti. Ama elbise birazcık daha zorlayıcı oldu benim için. Bakalım nasıl olmuş. İyi seyirler. Herkese tekrardan merhaba. Bugün Burda dergisinden beğendiğim, yani Burda dergisinin Temmuz sayısından beğendiğim bir elbiseyi yapacağız. Hemen size elbiseyi göstereyim. Ben bu elbiseyi beğendim ve bunu yapmaya çalışacağım. İçinden bu şekilde paftalar çıkıyor bu Burda dergisinin. Şimdi bu paftadan şu yağlı kağıt benzeri kopya kağıdı gibi bir şey. Buna arkası gözüken bir kağıt bu böyle. Şöyle. Bu kağıda paftadan kalıpları çıkartacağım. Hemen geliyorum. Kalıplarımı çıkarttım. Bu şekilde oldular. Bu ön parçası. Bu da arka parçası. Bunları kumaşa güzelce yerleştirip keseceğiz. Bakalım. Hadi başlayalım. Şimdi bu kestiğim kalıpları kumaşa iğneleyeceğim ve o şekilde keseceğim. Bir de ben daha kolaylık olması için başka bir kumaştan kestim önce parçaları. Onu da koyup kesebilirsiniz ya da siz de benim gibi yapabilirsiniz. Bu şekilde. Hadi bakalım. Şimdi kumaşımı yerleştirdim, iğneledim ve keseceğim. Evet, şimdi parçalarımı kestim. Size göstereyim. Bunlar arka parçaları, iki parça. Buralarına pens atılacak. Bunlar ön parçalar. Bunun pens yerine hazırladım, iğneledim. Bunlar da ön parçalar. Bunlardan 4 tane var. Bunlar askıları olacak. Bu üst etek parçası. İki parça var. Bir bu, bir de bu. Bunlar üst etek parçaları.
Bu da alt eteğin parçası. Daha uzun ve daha geniş olan parça. Bundan da yine iki tane var. Bunlar için buralarında büzgüleri vardı birleşim yerlerinde. Ben bunlar için lastik makara aldım. Onlarla dikeceğim ve o şekilde büzdürmeyi deneyeceğim. Hadi dikişe geçelim. Evet, dergimi açtım. Adımları teker teker izleyeceğim ve ona göre dikişimi dikeceğim. İlk önce pensleri kapatarak başlıyorum. İlk önce penslerimi diktim. Bu şekilde. Gözüküyor mu bilmiyorum. Şimdi gözüküyordur herhalde. Penslerimi diktim. Şimdi bunları birleştireceğim. Şimdi askılarımı dikmeyi bitirdim. İki öne iki arkaya şeklinde, çünkü bağlanabilmesi için uzun olmaları gerekiyordu. O yüzden uzun uzun diktim bunları böyle. Yani zaten dergide gösteriyor bunların hepsinin nasıl dikilmesi gerektiğini vesaire ölçülerini. O şekilde. Şimdi etekleri dikmeye geçeceğim. Ve ilk önce lastikleri geçirerek başlayacağım bellerine. Çünkü büzgü olması gerekiyor. Onları da geçireceğim şimdi. Bu şekilde lastik makara aldım. Şimdi bunu dikerek başlayacağım. Evet, etek dikişimi de bitirdim. Elbisemin son hali bu şekilde. Etekler için lastik makara almıştım. Ama lastik makarayla çok fazla, yani ilk defa denediğim için dikemedim. O yüzden düz dikiş büzgüsü yaptım. İsterseniz yorumlarda yazarsanız onu da bir dahaki videoda gösteririm nasıl yaptığımı. O şekilde böyle oldu. Son hali beğendiniz mi? Nasıl duruyor sizce? Biraz yakına da geleyim.
Böyle oldu. Siz nasıl buldunuz? Elbisemi beğendiniz mi? Bence gerçekten uçuş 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 bir elbise oldu. Tiril tiril böyle tam yazlık, giy çık bir elbise. Siz neler düşünüyorsunuz? Deneyecek misiniz elbise yapmayı? Bana yorumlarda yazın. Evet. Elbisem nasıl olmuş? Az önce de gördünüz. Dediğim gibi yorumlarda bana yazmayı unutmayın. Beğenip kanala abone olmayı da unutmayın. İzliyorsunuz, kanala abone olmuyorsunuz. İzleyin, kanala abone olun, beğenin, yorum yapın. <laughs> Tamam mı? Teşekkür ederim, sağ olun. Öyle. Bence elbisem çok güzel oldu. İlk denemeye göre bayağı iyiydi yani. Kimono'dan sonra çok başarılı oldu <laughs> bence. Siz neler düşünüyorsunuz? Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Herkese merhaba. Yeni gelen aboneler için bir dipnot geçmek istedim. Herkese çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Sağ olun. Görüşmek üzere.